yirmi beşinci bölüm. İnsanlar, dedi Küçük Prens, ne aradıklarını bilmeden hızlı trenlerde dolaşıyorlar. Endişe ve telaşla aynı yerde dönüp duruyorlar. Bir an durakladıktan sonra ekledi. Hiçbir yararı yok. Bulduğumuz kuyu Sahra çölü kuyularına benzemiyordu. Sahra çölündeki kuyular kumdan açılmış basit çukurlardır. Ama bu bir köy kuyusuna benziyordu. Oysa etrafta köy falan yoktu. Düş gördür gibiydim. Ne kadar garip, dedim Küçük Prens'e. Her şey hazır. Makara, kova, ip. Güldü. İpe dokundu, makarayı çevirdi ve makara rüzgarın uzun süredir unuttuğu bir fırıldak gibi inledi. Duyuyor musun, dedi Küçük Prens. Kuyuyu uyandırdık. O da şarkı söylemeye başladı. Çaba harcamasını istemiyordum. Bana bırak, dedim. Senin için fazla ağır. Kovayı ağır ağır çektim ve kuyunun kenarına oturttum. Makaranın şarkısı kulaklarımda devam ederken kovanın içinde titreyen suda güneşin titreyişini görüyordum. Bu sudan içmek istiyorum, dedi Küçük Prens. Bana biraz su verir misin? Şimdi onun ne aradığını anlamıştım. Kovayı dudaklarına kadar kaldırdım. İçerken gözlerini yumdu. Ziyafet gibiydi sanki. Basit bir besinden çok öteydi. Yıldızların altında yapılan yürüyüşten, makarna şarkısından ve kollarımın emiğinden dolmuştum. Kalbe yararlıydı. Bir armağandı sanki. Küçük bir çocukken Noel ağacının ışıkları, gece yarısı ayinin müziği, gülümsemelerin tatlılığı aldığım hediyenin ışıltısını arttırdı. Senin yaşadığın yerdeki insanlar, dedi Küçük Prens. Aynı bahçenin içinde binlerce gül yetiştiriyorlar ve yine de aradıklarını bulamıyorlar. Bulamıyorlar, dedim. Aslında aradıkları tek bir gülden ya da bir avuç suda bulabilirlerdi. Elbette, dedim. Ve Küçük Prens ekledi. Ama gözler kördür. Kalple aramak gerekir. Suyumu içmiştim. Soluğum yerine gelmişti. Güneş doğarken kumlar bal rengine dönmüştü. Bu bal rengi de beni mutlu ediyordu. Peki ama bu hissettiğim acı da neydi? Yeniden yanıma oturan Küçük Prens yumuşak bir sesle "Sözünü tutmalısın," dedi. Hangi söz? Biliyorsun, koynuma ağızlık çizecektin. O çiçekten ben sorumluyum. Ona bir ağızlık çizmek için cebimdeki kağıtları çıkardım. Küçük Prens resimleri görünce gülmeye başladı. <laughs> Boabablarım biraz lahanaya benzemiş, dedi. Ya, oysa ben boabablarımla nasıl da gurur duymuştum. Çizdiğin tilki, kulakları sanki biraz boynuza benziyor ve çok daha uzun. Tekrar güldü. Haksızlık ediyorsun Küçük Prens, dedim. Daha önce tek bildiğim iç ve dış görünüşleriyle boğa yılanlarını çizmekti. Olsun, idare eder, dedi. Çocuklar anlar.
Ben de kurşun kalemle bir ağızlık çizdim. Verirken yüreğim sızladı. Bilmediğim planların var senin. Ama cevap vermedi. Onun yerine bana, "Biliyor musun, dünyaya düşüşümün yarın yıl dönümü," dedi. Bir süre sessiz kaldı, sonra ekledi. "Buraya çok yakın bir yere düştüm." Yüzü kızardı ve bir kez daha nedenini bilmediğim bir acı kapladı yüreğimi. Fakat zihnimde bir soru belirdi. Öyleyse sekiz gün, sekiz gün önce seninle burada karşılaştığım sabah, yerleşim yerlerinden binlerce kilometre uzakta tek başına dolaşıp durman bir rastlantı değildi. Ah, korkuyorum, dedim. Verdiği bunun yanıtı değildi. Şimdi çalışmalısın. Motorunun yanına gitmelisin. Ben seni burada bekleyeceğim. Yarın akşam yine gel. Ama içim rahatlamamıştı. Tilkiyi hatırladım. İnsan birinin kendisini evcilleştirmesine izin verirken bir parça da ağlamayı göze alıyor demektir.